Çok çalıştık, çok istedik, çok dua ettik. Allah bize nasip etti. Şu madalya benim çocukluk hayalimdi. Sabah akşam rüyalarıma giren bir madalyaydı. Çok zorlandım. Çok acı çektim antrenmanlarda. Yani siz sadece madalyayı görüyorsunuz ama ben ona bakınca büyük bir emek ve fedakarlık görüyorum. Sadece bende de olmuyor bu bireysel spor ama ekibimle beraber oluyor. Önce önderliğimiz Cahit Hoca ile beraber, ekibimle beraber bu madalyayı kazandık. Hepsine buradan da sizin önünüzde teşekkür ediyorum. Trabzon'a gelince çok güzel bir coşkuyla karşılandık. Çünkü Trabzonspor'un ilk altın madalyası ve bu olimpiyatlarda da iki altın madalyanın biri Trabzon'a geldi, Trabzonspor'a geldi. O yüzden çok mutluyum, gururluyum. Böyle şehir turu atarken insanların bana gururla bakışı, gururla böyle aferin kızım, ağlattın bizim demesi, insanların ben 50 senedir ağlamıyorum, ilk defa ağladım demesi çok gurur ve mutluluk verici. Kime baktıysam, yani kimi gördüysem ağlamış. Ben dedim ki ben de ağlıyorum artık, ben de ağladım yani yapacak bir şey yok dedim. Keşke hep böyle mutluluktan ağlasak. Ülkemiz gerçekten bunu hak ediyor. Ben her zaman söylüyorum, bizim ülkemiz çok güzel bir ülke. Böyle istediğiniz kulüpten olabilirsiniz. İstediğiniz spor branşından olabilirsiniz. Çektik fiziksel olarak. Hazırdık zaten. Doktor dedi ki bu elini vurmadan her şeyi yapabilirsin. Bu elimi vurmadan bütün antrenmanları yaptım. Bütün koşuları yaptım, ağırlık yaptım. Tek elle torba dövdüm, tek elle dövüştüm. Bu elimi arkaya bağladım, öyle dövüştüm. Bu elimi öne bağladım, koştum, her şeyi yaptım. Önemli olan işine saygı duymak ve ne olursa olsun pes etmemek.
Asıl hedefimiz 2024 Olimpiyat Oyunları olacak. Yani Buse için bir şey koyduk. Yani efsaneleşsin, yani 3-4 kez olsun olimpiyatta madalya kazanan. İşte Naim Süleymanoğlu var, Halil Mutluoğlu, Halil Mutlu var. İşte bunlar gibi sporcumuz da efsaneler arasına girsin. Neden 3 defa 4 defa olimpiyat madalyası kazanmayalım diye hedefimiz.